Aziz ve muhterem vatandaşlarım, her an, her saat başında yalan haberler, bir takım korkunç şayialar çıkarılmak suretiyle heyecan yaratmak ve bu heyecan vasatında bir takım kışkırtmalar da yaparak hadiseler çıkartmak istenmekte olduğunu ve bu yıkıcı faaliyetlerin belli merkezlerden idare edilmekte bulunduğunu dünkü konuşmamda arz ve ifade etmiştim. Bu şayialara
Vatandaşlar, Cumhuriyet'in 10. yılını kutluyoruz. Bugün ne kadar sevinsek hakkımız vardır. 10 sene evvel bu devir Cumhuriyet'in muzafferiyetiyle başladı. 10 sene içinde Türk milletinin tahakkuk ettirdiği eserler bugün iftiharla hatırlayabileceğimiz.
Bu tedbirleri alma ihtiyacı var mı yok mu? Yok diyen beri gelsin. Hayır, bu tedbirleri almasaydınız, başka tedbirleri alsaydınız diyen beri gelsin. Efendim bu tedbirler en kötüleridir. İyilerini söyle. İyilerini
Demirellerden, Türkeşlerden milliyetçilik dersi almayız. Sevgili kardeşlerim, biz milliyetçiliği sokak duvarlarına değil, Kıbrıs'ın topraklarına, Ege'nin deniz yataklarına yazmışız. Biz milliyetçiliği Batı Anadolu'nun haşhaş tarlasına yazmışız.
Şimdi geçenlerde bir yerde yaptığım konuşmada şöyle bir sual sordum. Sonra da dedim ki acaba reaksiyon gelir mi? Mesele şeye gelmişti. Gene başımdan geçen bir hikaye. Onu burada da tekrar edeceğim. 1930'lu yıllar. Ben ilkokuldayım. İlkokul son sınıftayım.
Şimdi geliyorum Sayın Ecevit'in konuşmasında son olarak işaret ettikleri noktaya. Hayalciliğimizden bahsettiler. Teşekkür ederim çünkü hayal çok kıymetli bir şey. Bir şeyi hayal etmeden hiçbir şey yapılamaz. Bunu ben çok kıymetli bir meziyet olarak biliyorum. Esasen kendileri de şair oldukları için zaten hayalle iç içedirler. Şimdi çok önemli bir konu şudur. Bakınız ben bunu 40 kere düzelttim. Metin Tüzün Bey arkadaşımızı
Aziz vatandaşlarım, çok değerli kardeşlerim, sizleri bir kez daha en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum.
10 Ağustos seçimlerine artık çok kısa bir süre kaldı. Allah'ın izniyle 10 Ağustos sabahından itibaren sandık başına gidecek, Türkiye Cumhuriyeti'nin halk oyuyla seçilecek ilk Cumhurbaşkanını sandıkta sizler belirleyeceksiniz. Açıkçası bizler 2007'deki anayasa değişikliğiyle milletimize bu son derece önemli hakkı teslim etmiş olmanın gururunu yaşıyoruz. Sizler de sandık başına giderek ilk kez Cumhurbaşkanı seçerek bu tarihi ana hem şahitlik edecek hem de oylarınızla tarihi bizzat kendiniz inşa edeceksiniz. İnanıyorum ki hayatınız müddetince de bu tarihi ana şahitlik etmiş olmanın gururunu yaşayacak, çocuklarınıza, torunlarınıza o gün ben de sandık başındaydım, halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı için ben de oy kullandım diye güzel bir hatıra olarak bunu anlatacaksınız. Aziz vatandaşlarım, 1994 yılında İstanbul'daki kardeşlerim bana inandılar, bana güvendiler. Şahsımı İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçtiler. Okuduğum bir şiirden dolayı mahkum edilip Pınarhisar cezaevine gittiğim güne kadar İstanbul için, İstanbullu kardeşlerim için canla başla hizmet ürettim.